Bir maraton koşusunda Fatih birinci, Ümit ikinci ve İsmail üçüncü olmuştur. Kürsüye çıkan koşucuların soldan sağa doğru forma numaralarının oluşturduğu 9 basamaklı sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Burada birinci olan kişi Fatih. Yani birincilik kürsüsüne Fatih gelecek 0,006. Ümit ikinci olduğu için Ümit'in sayısı ikinci kürsüye gelecek. Yani 2 numaralı kürsüye 654. İsmail üçüncü olduğu için üçüncülük kürsüsüne de 709 numarası gelecek. Bu sayıları yan yana yazdığımızda oluşan sayı 654 milyon 6709 olacak. Nasıl okuyorduk? Onu da tekrar edelim. Sağdan sola doğru birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Her bölükteki sayı o bölükteki ismi alıyordu. Yani buradaki 654 sayısı 654 milyon. Buradaki 6 sayısı 6000. Buradaki 709 sayısı tek başına okunacak. Yani 654 milyon 6709 olacak. O da A şıkkı. İkinci soruya geldiğimizde bu sayının okunuşu 876 milyon. Bu şekilde okunuşları sayıya çevirirken, rakamlarla yazarken milyon kelimesinden önce ne var? 876. Bilin ki bu milyonlar bölüğünde olacak. Evet, o şekilde. 609 bin. Bin kelimesinden önceki burası 609 binler bölüğünde olacak. Yani bize sorduğu kısım. Devam ediyorum. 417 de birler bölüğünde olacak. Onu da yazmış zaten. Bize sorduğu kısım 609 olacak. Okunuşu 48 milyon. Bakın milyondan önce kim var? 48. Demek ki milyonlar bölüğünde 48 var. 90 bin. Yani binler bölüğünde kim var? 90. Bölükler 3 basamaktan oluşuyordu. Bu 3 basamakta 90 sayısı yazacağı için 90'ın önüne bir tane 0 getirilir. Lütfen dikkat edin. Burada eğer 90 sayısını bu şekilde yazarsanız ve sağına bir 0 atarsanız binler bölümünde 900 olur. Dolayısıyla sayımız 48 milyon 900 bin şeklinde okunacağı için 990 sayısını sola değil, bölükte sola değil sağa yazarız. 3 basamağın sağ kısmına yazarız. 506'yı da birler bölüğüne yazıyoruz. Sayımız buymuş. Bakın burası çok çok önemliydi. Tekrar ediyorum. Bölüklere yazarken sayıları. Burası 48 milyon. Hatta şu şekilde yazalım. Milyonlar bölünde. Yani bütün basamakları çizgi çekerek belirtiyorum şimdi size. Burası neydi? Birler bölüğüydü.
Biraz konuyu hatırlayalım. Burası binler bölüğüydü. Burası milyonlar bölüğü. Diyor ki bana milyonlar bölüğünde 48 olsun. 48'i yazdım. Bakın 48 yazarken bu bölükteki 3 tane basamak arasından sağ tarafta yazdım. Önünde 0 olduğu için zaten 0,48 demek 48 demek. Eğer bu 48'e gelir de şu şekilde yazarsanız, size az önce söylemek istediğim, buraya yazarsanız boş kalan yerlere 0 yazacağınızdan dolayı ve bu şekilde bu sayı 480 olacağı için 480 milyon diye okumak zorunda kalırsınız. Ama biz 48 milyon diye okuduğumuz için ne yaparız? 48'e bu şekilde yazar. Boş basamağa 0 koyarız. 0,48 demek zaten 48 demek. O yüzden herhangi bir yanlışlık olmaz. Binler bölünde de aynı mantık. 90 bin olduğu için 90'ı bu şekilde yazarsak eğer boş kalan yere 0 koyduğumuzda burası 900 bin olur. Oysa biz 90 bin istiyorduk. O yüzden bu şekilde yazar. Boş yere 0 koyarız. Evet, binler bölünde 0,90 sayısı yani 90 sayısı var. Yani bu sayı 90 bin diye okunmaya devam eder. Birler bölüğünde de 506 var. Geçtim şimdi dördüncü soruya. Evet, geldim dördüncü soruya. Burada bu sayıyı göstermemiz isteniyor. Kaçar boncuk var? Hiç boncuk yok. 4 tane var. Hiç boncuk yok. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Hiç boncuk yok, yok, yok. Burada sanırım 9 tane olması lazım. Burada da 6 tane. Şimdi ben hangi sayıyı gösterecekmişim? Bunu. Sağ taraftan başlayalım. Birler basamağından. Arkadaşlar biliyorsunuz basamak sayıları farklı olabiliyor. Yani yukarıda 8 basamaklı bir sayı yazar. Aşağıda 9 basamaklı bir sayı olur. O yüzden size tavsiyem bu konuda işlemlere genelde birler basamağında başlayın. Çünkü bütün sayılarda birler basamağı vardır, ortaktır. Ama bütün sayılarda 100 milyonlar basamağı olmayabilir. Örneğin az önceki soruda 48 milyonun 100 milyonlar basamağında 0 vardı. Burada sayı yoktu. O yüzden tüm sayılarda ortak olan birler basamağı olduğu için buradan başlamanızı tavsiye ediyorum. Bakıyorum birler basamağında 5 olsun istiyor. Benimse o basamakta hiç boncuğum yok. O yüzden oraya 5 tane ekliyorum. Onlar basamağında 4 olsun istiyor. 4 tane var. Yüzler basamağında 7 olsun istiyor. Hiç yok. 7 ekliyorum boncuk. Binler basamağında 7 olsun istiyor. 7 tane var. Sıkıntı yok. 10 binler basamağında 0 tane. 100 binler basamağında 0 tane. Geldim milyonlar basamağında 8 tane olsun istiyor. Benim hiç boncuğum yok. Buraya 8 tane boncuk ekliyorum.
Ve daha sonra 10 milyonlar basamağında 9'ar tane, 9'ar tane, 100 milyonlar basamağında 6 tane olsun istiyormuş. Benim de 6 tane boncuğum var. Herhangi bir boncuk eklememe gerek yok. Ben kaç tane boncuk ekledim? 8 burada, 7 burada, 15, 5 daha 20 boncuk ekledim. Geldim 5. soruya. Bu sayının birler bölüğüyle milyonlar bölüğünü yer değiştir diyor. Burası birler bölüğü, burası milyonlar, yer değiştirelim. Birleri milyonlara yazalım. Binler bölüğü hiç değişmedi. Milyonlar bölüğünde birlere yazalım. Sayımız D şıkkı oluyor. Bu sayının 10 milyonlar basamağı ile 100 binler basamağındaki rakamların sayı değerleri. Bizim iki tane değerimiz vardı. Bir tanesi sayı değeriydi. Diğeri de basamak değeriydi. Biraz konu tekrarlı olarak soruları çözdüğüm için anlatıyorum. Yoksa bu soruda basamak değerinin hiçbir önemi yok. Ama ben ekstra hatırlamanız için anlatıyorum. Örnek veriyorum. 100 binler basamağındaki sayının sayı değeri 4'tü. 100 binler basamağındaki 4'ün basamak değeri neydi? Oradaki sayı çarpı basamak ismi. Yani 400 bin. O zaman basamak değeri sayının bulunduğu basamağa göre değeri değişendi. Yani buradaki 3'ün basamak değeri nedir? 3 çarpı 10 binler basamağında olduğu için 30 bin. Buradaki 5'in basamak değeri nedir örneğin? Milyonlar basamağında olduğu için milyonla çarpıyorum. 5 milyon. Ama o 5'in sayı değeri nedir? 5. Sayı değeri oradaki rakamın kendisidir. Hiçbir şeyle çarpmazsınız, toplamazsınız. İşlem yok. Sayı neyse sayı değeri o. Ama basamak değeri dediğimizde basamakla çarparız. Şimdi bunları silelim ve konuyu hatırladık. Artık soruyu çözelim. Ne diyor bana? 10 milyonlar basamağındaki rakamlar. 10 milyonlar basamağı nerede? Şurası. Bir sayısı. 100 binler basamağı nerede? 4. Peki buradaki 1 10 milyonlar basamağında ama bana sayı değerini soruyor zaten. O yüzden basamağın ismiyle hiçbir alakam yok. Buradaki sayının sayı değeri 1'dir. Buradaki rakamın sayı değeri 4'tür. İkisinin toplamı 5 olur. Geldim 7. soruya. Her bir karta sayılar yazılmış. Her bir kart bir bölüğü temsil ettiğine göre bu kartı yan yana koyarak yazabilecek en büyük doğal sayı. Şimdi burada 808, burada 888, burada 088 var. Ben o zaman 9 basamaklı bir sayı oluşturacağım. Bu üçünü yan yana koyarak.
Peki ben bir sayı yazarken en büyük yazmak için ne yapmam gerekiyor? Buradaki en baştaki, en soldaki yere olabildiğince büyük bir sayı yazmam lazım. Peki bakıyorum bu 3 tane kartın en solunda neler var? 8 var, 8 var, 0 var. Şu 0'ın olduğu kart elendi. Onu buraya ekleyemem. Eklersem 0,88 diye başlar. Ama ben şunu biliyorum. Hiçbir sayı sıfırla başlamıyordu. O yüzden bu kartı buraya yazamam. Onu eledik. Şimdi diğer iki karta bakalım. Ben büyük bir sayı oluşturmak istiyorsam, tamam, en soldaki basamağa en büyük sayı yazdım. Ama bir sağındakinin de büyük olması lazım. Şu iki kartın arasından düello yapıyoruz. Hangisi acaba buraya gelebilir? İlk rakamlar 8'e 8 eşit. İkinci rounda geçtik. Burası 0, burası 8. Kim daha büyük? Burası. O zaman buradaki 888 daha büyük rakamlardan oluşuyor. Soldan sağa doğru sıraladığımızda. Daha sonra artık bu gelecek. Daha sonra da 0,88 gelecek. O da Denizli şıkkı oluyor. Geldim 8. Bu sayının milyonlar basamağı ile rengimizi alalım. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Basamak değeri artık. Basamak değeri diyorsa ne yapıyorum? Buradaki bu oturduğu basamakla çarpıyorum. Milyonlar basamağı neresi? 2. Bak. Onlar basamağında 4 var. Size 2 ve 4'ü şıklara bilerek koymuş. Bunlar nedir? Sayı değerleridir. Ben bu sayıları basamakla çarparsam, yani 2'yi milyonla çarparsam 2 milyon, 4'ü de 10'la çarparsam 40, ne olur? Basamak değerlerini bulmuş olurum. Evet, geldim 9. soruya. Şekil örüntüsünün 8. adımındaki daire sayısı ile üçgen sayısının toplamı kaçtır? Şimdi burada bir adet daire, 2 adet üçgen var. 2 adet daire, 4 adet üçgen var. 3 adet daire, 6 adet üçgen var. Yani her adımda daire sayısı 1 artıyor, üçgen sayısı 2 artıyor. 8. adıma kadar daireyi ve birer birer üçgeni ikişer ikişer artırıp toplayabilirsiniz tabii ki ama şöyle de yapabiliriz. Bana zaten hem dairenin hem üçgenin toplamını soruyor. O yüzden birinci adımda toplam kaç? 3. İkinci adımda toplam kaç? 6. Üçüncü adımda toplam kaç? 9. Dördüncü adımda toplam kaç? 12. Yani toplam her defasında üçer artıyor. O yüzden biz kuralımızı daireyi ayrı bir kural gibi, üçgeni ayrı bir kural gibi almayalım da kafalarımız karışmasın.
Daire ve üçgenin toplamını tek bir örüntü gibi bu şekilde yazalım. Yani öyle bir örüntü düşünün ki birinci adımı 3, ikinci adımı 6, üçüncü adımı 9, dördüncü adımı 12. Size 8. adımı soruyor. Üçer üçer artıyor. Kuralımız bu. Kuralımız üçer üçer artması. Burada teker teker sayabilirsiniz elbette ama bizim örüntülerde altın değerinde bir kuralımız var. Kuralımız şu. Diyelim ki size 8. adımı soruyor. Kuralı söylüyorum. Adım sayısından 1 çıkarın. 8 eksi 1, 7. Her adımda kaçar kaçar artıyor? 3. 3 ile çarpın. Ve bu çarpma işlemini ilk adımdaki sayıya ekleyin. Yani 7 çarpı 3, 21. Ne yapıyormuş? Bakın şöyle düşünün. 8'den 1 çıkarttım 7. Her adımda 3'er arttığı için 3 ile çarptım 21. Benim örüntüm 21 tane artacakmış. Artan şey ne? Neyden başladım ben? 3'ten. 3 artırıyorum 21. 24 oldu. Bu çok önemli bir kural. O yüzden kendiniz nerede bir örüntü görseniz rastgele bir adım seçin ve bu kuralı ne yapın? O adıma uyarlayın. Bu kural çok çok önemli. Size her zaman küçük adımlar sormaz. Size 80. adımı da sorabilir. Mesela bu örüntünün 81. adımını bulalım hadi sizinle. 81. adım buluyorum bakın. Nasıl yapacağız? Kaçıncı adım istiyor? 81. 1 çıkart 80. Her adımda 3 ile çarp. 3 artıyor. O yüzden ben 3 ile çarpıyorum. 80 çarpı 3 240 artar. Peki ben kaçtan başlamıştım? 3'ten. 3 sayısı 240 artacakmış. 243. 81. adım neymiş? 243'müş. Lütfen bu soru önemli. Bu soruyu çözme şeklinde önemli. Geldim 10. soruya. Aradaki fark eşitse 6 artıyor, 6 artıyor, 6 artıyor, 6 artı 28, 34 ve 40. Toplamları da 28'e 34 ekledim. 20, 30 daha 50, 8, 4 daha 12, 50'ye 12 ekle 62 yaptı. 62'ye 40 ekleyeceğim. Nasıl eklerim? 60'a 40 ekledim 100. 100'e 2 ekledim 102. A şıkkı. Geldim 11. soru.
Verilen şekil örüntüsünün herhangi bir adımındaki kare sayısı, tabii ki boyalı karelerden bahsediyoruz. Bir tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Kuralımız ne? Her defasında 4'er artıyor. Her defasında 4'er artıyor. Peki birden başlamış 5 olmuş. 5'e 4 eklemiş 9 olmuş. Olay şu arkadaşlar. Bir sonraki adımda hatta yazalım. 13 olacak. 4 daha artırın. Bir şey dikkatinizi çeksin. Eğer sıfırdan başlasaydı bu örüntü, yani birinci adımda hiç boyalı bir kare olmasaydı, sıfırdan başlasaydı 4 artır, ikinci adım 4 olacaktı. 4 artır, üçüncü adım 8 olacaktı. 4 artır, dördüncü adım 12 olacaktı. Bu sayıların hepsi 4'ün katı mı? Bak 0, 4, 8, 12 hepsi 4'ün katı. Bakıyorum benim kendi gerçek soruma sıfırdan başlamamış da birden başlamış. Yani buradaki bütün sayılar şöyle mi? 4'ün katının, bakın 4'ün katının bir fazlası, 4'ün katının bir fazlası, 4'ün katının bir fazlası. O zaman benim kendi sorudaki örüntümdeki bütün sayılar hep 4'ün katının bir fazlası olacak. Çünkü sıfırdan başlasaydı 4'ün katı olurdu. Ama birden başladığı için hep 4'ün katının bir fazlası olacak. 20 sayısı şıklarda 4'ün katıdır. Ama 21 4'ün katının bir fazlasıdır. Mesela 22 4'ün katı değil, 23 değil, 24 4'ün katı. O da bu örüntüde olmaz. Ama 25 de bu örüntüde olur. Çünkü 25 sayısı da nedir? 4'ün katının bir fazlasıdır. Eğer bu soruyu bu şekilde düşünmezseniz nasıl yapardınız? Teker teker sayardınız. 1, 5, 9, 13, 17, 21, 25 diye dörder dörder sayardınız. Bu da normal bir yol çözme yöntemi. Kumbarasında 5 lira olan Nurşen her hafta kumbarasına 3 lira eklerse. 13. hafta sonunda kumbarasında kaç lira olur sorusu. Şimdi kumbarasında hali hazırda 5 lirası varmış. Ne istiyor? Her hafta 3 lira ekleniyor. Peki birinci haftanın sonunda 3 lira ekleyince ne olur? 5 lira vardı, 3 daha ekledi, 8. İkinci haftanın sonunda birinci haftakine 3 lira daha ekledi, 11. Üçüncü haftanın sonunda ne olur? 11'e 3 daha ekler, 14. Dördüncü haftayı da yazalım hadi. Buna 3 daha ekleyecek. 17 lirası var. Her defasında 3'er artıyor.
Tamam, güzel. Bana neyi soruyor? 13. hafta sonunu soruyor. Yani 13. adımda hangi sayı yazar diye soruyor. Hemen hatta sol tarafta hatta hala görünen kuralı uygulayalım. Bana 13. haftayı soruyor. Bir çıkart 12 hafta. Kaçar kaçar artıyorum? Üçer üçer. Peki ilk adımım ne benim? 8. Bunu kaça ekleyeceğim? 8'e ekleyeceğim. Bu işlemi yapalım. 12 çarpı 3 36. 36'ya 8 ekliyorum. 44. B şıkkı. Teker teker de sayabilirsiniz tabii ama 13 biraz uzak bir sayı. Biraz zaman alır. Sınavda sizin için zaman önemli. O yüzden bu şekilde yapmak daha kolay. 13'ten 1 çıkarıyorum. 12. 12 ile her adım kaç artıyorsa onu çarpıyorum. 3. Bu demek ki benim sayım 36 artacak. Benim sayım kaçtan başlamıştı? 8'den. 36 ekledim. 44. Bakın buradaki 5 herhangi bir adımdaki değildir. Bu sıfırıncı adımda düşünün. Başlangıçta 5'miş. 3 daha ekleyince birinci adımda 8 oldu. Bunu dikkatten kaçırmayın.